Vallahi bir şey yapmadım. Peki sen nasıl terbiyesiz bir kızsın ki burada anneni ağlatıyorsun 24 gündür sana hiçbir şey yapmamış.
Geldim. Hı. Hoş geldin damat Şükrü ve onun kankası beygir mühendisi Hüseyin Efendi.
Salonu tuttuk Emine.
Hı. Aferin size. Kedi olalı bir fare tutmuşsunuz. Nereye tuttunuz?
Havuçların kafeyi.
Hem de bedavaya kapattık yenge.
Zaten para verseydin tarihe geçerdin Şükrü. Damat Ferit Paşa'nın tahtına otururdun.
Sorma sayıp, sen düğünde ne takacaksın yenge?
Madalya takacağım. Görgüsüzlük madalyası.
Görgüsüzlük madalyası mı?
Aa, Şükrü sen delirdin galiba. Hiç ne takacaksın diye sorulur mu? Ne kadar ayıp.
Artık akraba oluyoruz yenge. Ayıbı mı var bunun?
Düğünden gelen takılara göre borçlanacağız.
Öyle ya, ne geleceğini bilelim ki fazla açılmayalım yenge.
Ne yiyor bu?
Yeme Şükrü, yeme.
Hadi tamam yeter. Çok konuşmayın. Gidin kına alın.
Kına mı?
Akşama kına gecesi var. Unuttunuz mu?
Allah Allah. Neden her şey bu kadar hızlı kızım? Neden acelesi var?
Neden olacak Hüseyin Efendi? Kızı kaçırdığınız için. Acelesi mi vardı da öyle kızı kaçırdınız hemen? Yani biraz böyle sabretseydiniz hepsi tabii yavaş yavaş olurdu. Hadi hadi gidin bakayım kına alın. Hadi çok konuşmayın.
İyi de daha kimseden borç alamadık yenge. Kınayı nasıl alacağız?
Yatar bu iş Şükrü, yatar. Sen evlenemezsin oğlum.
Al.
Kına için biraz fazla değil mi bu para yenge?
Olsun. Sen fazla fazla al. Hani arta kalan kına olursa Hüseyin abin de belki başka bir tarafına yakar.
Adamı hasta etme Emine.
Caktı.
Dellendirme beni.
Dur abi.
Git buradan.
Ne yapıyorsun ya?
Çaktım oturturum vallahi.
Yapma.
Yürü, yürü, yürü.
Hadi gidin artık. Sen de yiyip durma şimdi cakkıdı cakkıdı. Hadi güle güle.
Sağ ol yenge.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.